Biri yazmış gerçekten şeye düşmüş. E, incelenen yorumlara düşmüş. Abi Eray hamileydi. Ne oldu, bir gelişme var mı? Bayağıdır bilgi vermiyormuş. Yani önceden bilgiyi vermişiz. Tamam mı? Eray hamile diye. Bayağıdır bilgi vermiyormuşuz. Anladın? Adam onu soruyor. Gelişme yok. Ne oldu? Eray'a her şey yazıyorlar ya. Eray'ı Doğan Kabak'la R S altı videosu çekerken görmüş bak arkadaş.
I'm not built to win. I'm built to conquer.
E? Veriyoruz Blue'yu o zaman. Tamam.
The Eagle runs from me.
Aslanım benim aldı valla. Thank you for leash yazsana Gragas. Çok havalı olur. Oy deriz. Evet. Geldik lane'e. X P kaybettik. Bir tık üzücü. Ama halletmediğimiz, halledemeyeceğimiz bir mevzu olmadığını zaten çoğunuz biliyorsunuz.
Nothing more lethal than
Ulan hata kaçırdım ya. Tamam. Bu Swain'in E'leri çok yememek lazım.
I'm all.
Nereden bildiğimi sormayın.
First blood.
Yani Lissandra flash'ına mı kıyamadı diyeceğim.
I am the beauty and
Kıymış. Bakalım gelince belki vardır bir bildiği. Bekleyelim. Bekleyelim. E açtı. E mi? Q açtı. İkincide W açsa
the Ascendant think they own my people. They are wrong.
büyüğün X P'sini alalım. Gitsem öleceğim. Adam E açacak. Dümdüz kesecekler arkadaşlar. Bunu istemiyoruz tabi. on sekiz. İyi bir farm öndeyiz. Can't win bro gelmiş karşımıza bakalım. İnşallah yine kazanamaz. Gelelim lane'imize tekrardan.
Those who follow the Ascendant burned away my home.
Hiç şaşırmadık. Ama bir kere de kesmiş, nasıl kestiyse bak şaşırdık şu an.
They don't expect me to follow anyone.
Anında şaşırdık.
Yat oğlum diyoruz ama Vayne de aynısını bizim Syndra, Syndra diyorum.
Thankful.
Lissandra ile. Ben bu ikisini hep karıştırdım oyuna yeni başladığımda. Syndra, Lissandra. Ejder gidiyor şu an. üç saniye sonra bağırır. üç olmadı. Ha, al bakalım oğlum. Al bakalım oğlum.
Some choose others.
Al bakalım oğlum. Al bakalım oğlum.
Why not both?
Bunları böyle yavaş yavaş. Anladın? Hmm. Şuna bir E W koysan keseceğiz. Ignite'ın da var. Dal artık şu Vayne'e ya.
I don't work.
Dal artık, dal.
I play.
Kes şunu, kes. Flash attım bir de adama. Şöyle gelsek, range kapatsak. Hasar yetmedi. Yani N T. iki saat kesemedik adama. Benim flash da patladı orada. Yani. Vur, barikat alalım bir tane oğlum. Vur. Öğreteceğiz, öğreteceğiz Lissandra'yı arkadaşlar.
Thrill by repetition.
Eşek support ihbar. Evet, burası. Burası. Hemen ticket açabilirsiniz. Eşek supportları ihbar etmek için. Doğru yerdesiniz. Şöyle, şöyle, şöyle. Aa, ayakkabıyı bilemedim. O bir dursun. Belki Merkür, belki Ninja tabi. Yok bak, ciddiyim. Şu konuda ciddiyim. Harbi diyorum. Yani Lissandra'yı oynamayı iyi bilen birisi, tamam mı? Samira ile çok iyi oynar bot lane'de. Mükemmel oynar. Karakterde hem damage var hem çok C C var. Samira'ya çok alan sunuyor. W atıyor, ulti atıyor, slow atıyor.
Growing up, taught me one lesson.
Samira bedava çalışabilir. Bu doğru. Yani bu troll bir şey değil.
Scary.
Velkozlar, Melkozlar bundan daha troll.
A mother's rage.
Yetenek atışı. Kaçırırsan bittin. Bu adam ultiye basıyor, adama basıyor. Kaçırma ihtimali yok. En kötü büyü alır, arındırını alır. Hasarını da vuruyor bu arada. Bak niye dışarı mesela? Bunları hep içeri atması lazım.
The Empire values I value Goodbye.
O da tabii dört level. O yüzden biraz özgüven eksikliği seziyorum. Bana güvenmiyor. Sen babaya güveneceksin oğlum. Anladın? Plana sakın, sakın, <laughs> sadık kalacaksın. E, öldük kanka artık. Öldük. Yani hiç agresif oynamıyor. Basmamız iyi oldu.
That label is where I draw my strength.
Yani neden Vayne değil diye soruyoruz. Cevap gelmiyor. Char güzel de vallahi oynayanda problem var. Ciddi diyorum bak. Bunu çok nadir derim. Hani genelde char'lar kötü alınıyor ama bu char güzel. Bizim oynayanda problem var bu sefer.
Looky here.
Vuracağım buna yani. Kessin o zaman, helal. E'yi buraya attı. Gragas burada kaçtı ya. Buradan kaçtı. E'sine gitmedi adam. Garip. G G. Ultisi de var. Heh. Güzel ulti kullanımı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oyun G G.
Well-behaved women don't make it in Noxus.
Sonraki artık. Gördünüz mü? E'yi buraya attı. Gitse Vayne'i keseceğiz. Yürüdü. Gitmedi E'sine. Çok garip. Bir de artçı şoklu tabi.
My folks keep telling me to settle down.
Ya çok memnun edici bir şey aslında insanların bu e-spor maçlarını izleyip bir şeyler öğrenmesi ama bu adam izlememeli. Ekko midde.
I never go out of style.
Ekko da iyi durumda. Orianna iyi durumda. Vayne beş bir oldu. Hep problem. Ben de kuleyi aldım. Hem de ilk kule. Çok saçma ya. Şu lane'de ilk kule almamız dünyanın en saçma şeyi olabilir yani.
Shoot my
Bu da aslında char'larımızın ne kadar güçlü olduğunu ama bizim değerlendiremememizi gösteriyor. Alayım beş gold'unu da buna yok beş gold.
Born in Shurima, raised by Noxus. Maybe I'll die in Demacia to make things easy.
Helal. Kuleyi verdik. Yasuo'muz üç iki. Oy! Oğlum. Bizim Yasuo Darius'u yenmiş.
Imperial girl.
Gragas gitmiş gerçi de.
Maybe a queen.
Yine iyi. Darius ikisini de kesebilir de.
Tamam. Sonraki wave'i de alacağım. Tek kılıcı için base atacağım. Yok ya, bence alırız bu arada oyunu da.
Hope I get some blood on these boots. The color's a bit rough.
Yani Lissandra'nın azıcık düşünerek oynaması lazım. Çok değil, azıcık. Ondan sonra win.
Wanna go grab a drink?
Hadi base.
And maybe buy some new toys, huh?
Şimdi tek kılıcımız bitti. Orianna da iyi durumda ya. O Swain kaç tane toplamış?
If they think I came for
otuz tane toplamış. Ben daha iyi yapmışım.
they're idiots. Just
Ama o da çok tehlikeli şu an. Şöyle görmüyor gibi. Şimat Yoşken çok teşekkürler.
An enemy is unstoppable. Double kill. Shut down.
Evet, Herald'a vuruyoruz. Ama adamlar da böyle hani isterse çalabilirmiş gibi vuruyoruz. Çalamadılar. Çıkıyoruz. Yani ben tapa gideceğim. Şimdi
I'm not built to win. I'm built to conquer.
ne oluyor oğlum? Arada ses geliyor. Yeni çar falan mı gelecek oyuna? Hep öyle olurdu.
Be right back.
Çok teşekkür ederiz tekrardan.
I gotta save some killing for later.
YouTube'dan Valo yayına. Güzel bir soru biliyor musun? Çok güzel bir soru. Ama Valo açarsam Twitch'ten açarım diye düşünüyorum ya. Buradan LoL yayınları gelir.
Danger runs from me.
Hmm, buraya geldiler. Üçlü kuvveti bitmiş Vayne.
Nothing more lethal than fire.
Burayı verdik bile. İnşallah denemezler. Ah ulan farmı alırım dedim de. Tabi görüş yok hiçbir yerde.
Was a great.
Güzel.
She taught me how to shoot.
Aa, bunlar beni istiyorlar. Oğlum inanılmazsınız ha. Bir üçün beni kessen ne olacak? Ejder gidiyor orada.
Hmm.
And I'm not
Hmm. Vayne oğluşum. Nereye kaçıyorsun sen bakalım? Böcek. Kuleyi ölüyor. Mantıklı hamle.
Credits obtained.
Biz Drake'i aldık. iki kill aldık. Ölebilirsin kanka. Ölebilirsin. A P Jhin gelmez hocam. Top lane Voli gelir mi? Aatrox Camille çekmiştik bir aralar. Yani olabilitesi var off-roll'ün ama belirsiz şu an.
Darius, Swain.
Belirsiz.
Those names mean little to me. I answer to myself.
Şimdi Ezreal gelmez bu arada çünkü çok fazla Ezreal videosu veya yayında Ezreal maçı oldu bu aralar. O yüzden bir süre bir gelmez o. Onu bir diyeyim.
I am the beauty
Hepsi de çok güzel maçlardı bu arada. Ezreal'a doyduk. Öyle diyeyim. Evet. Baron Nashor'da geldim sayılır diyor. Oğlum. Ha?
the ascendant king. They are wrong.
Oynamıyoruz mu devamına? Oynamıyormuşuz devamına. Okey. Okey. Ulti aldık bir sürü. Güzel. Güzel. İğrenç. Güzel. Çok iyi. Bir tık kötü. Bayağı iyi. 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 Yani. Hayvanlar gibi iyi.
Believe me, I face worse.
Harika. Mükemmel. Canlı yorumladım. Anladın? O an. O anki hamleyi yorumladım. Güzeldi. Yayın kesitleri yan kanalda.
Fun.
bir beş Darius bizi bir kessin mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? O kadar da değil astas. Ki kesebilirdi. Yani. Benim burada ne işim olduğunu soranlar olabilir. Haklısınız, ben de bilmiyorum. Hemen bu lane'den kaybolalım. Şimdi.
I am the rose that survived the desert.
Ha. Takım diyor ki biz buna başlarız aga. Başlayalım aga.
Bizim takım orada bayılacak hissiyatı verdi arkadaşlar. Ama bayılmıyor da. Oğlum ben mi devam ettireceğim bunu?
Virtues? I've got a few. Vices? <laughs> A few more.
Arkadaş şutladıktan hemen sonra Ekko'yu da paket ettik. Vayne kaldı paket edileceklerden de. Ne olur şunu alalım mı kanka? Ben çok tilt olmaya başladım. Teşekkür ediyorum kıymetli takım arkadaşlarıma ve bu Baron Nashor'u alıyoruz artık. Gerçekten. Heh.
Together,
Önce Dominik lazım. Can çalma inanın çok da şey değil şu an. Kritik seviyede değil bizim için. Zafer az buçuk kurtarıyor. Zaten aim olabildiğince bekletiyorum. Daha değişik bir tarzda Samira oynuyorum şu an. Normal Samira maçlarımdan farklı. Yasuo çok şaşırttı. Normalde bir Darius Yasuo eşleşmesine Darius ayaklarıyla oynayarak kazanabilir.
some choose. Why not both?
Niye böyle oldu diye düşünüyorum ama Gragas çok iyi oynadı. Gragas büyük ihtimal tapa gitmiştir. Çünkü kaybedeceğini biliyor Yasuo'nun. Tapa gidip bu hani ağır yenilgiyi önlemiş olabilir. Hmm.
I don't work. I sleep.
İki tayf daha. Kardeşim dakika yirmi beşte seksen tayf yapamıyorsanız benimle konuşmayın. Hop orta geldi ve bunu bitiriyor şu anda. Dzeko. Tadiç de bir tane attı şu an iki oldu.
Miles more.
Gel. Şimdi burada yakalanan Orianna flash geldi. Nasıl kaçacaksın Adro'dan sen burada diyor. Bir tane de kim atsın? Fred attı bir tane de. Neden şu an Fenerbahçe gol atmış gibi her skorumu şey yaptım bilmiyorum. Maç vardı.
I feel most alive when I'm walking the line.
Maç ne oldu ki lan? Dur bakalım. P S G Marsilya o ne oğlum? Bizim maç kaç kaç arkadaşlar? Bizim maçı söyleyeyim. Bizim maçtan haber gönderin. bir sıfır en son. İzlemeyeyim diye yayın açtık. bir, tamam bir sıfır bitsin bitsin. Tamam. Artı üç puana bakarız. Çok da umurumuzda değil. Bir de sakatlık olmasın tabii mümkünse. Tamam. bir sıfır İrfan. Tamam. Ben niye Ezreal'ı yenemez oğlum? Çok güçlü. Ben Ezreal'ı yavaş oynuyorum arkadaşlar. Defansif oynuyorum. Lane kazanmayı oynamıyorum. Ezreal'la late team fight oynuyorum. Lane kazanmaya yönelik bir Ezreal oynayacak olsam ilk vuruş veya P T'ye girerdim.
Blaze, left hand sword.
Ben Ezreal'ı lose pick olarak görüyorum. Aldığım her oyun late oynuyorum. Koridorda hiç agresiflik denemem mesela ilk birkaç dakika. Yani rakip hata yapmadıkça diyeyim.
Money buys a gun.
Ee, Oo. Aman aman. Oo, it's kinda crazy, you know? Daha ne yapsın bu adam? O Zhonya ne? Ölüm Zhonya'sı. Yok yok, vallahi bizim support kötü oynuyor arkadaşlar. Gördünüz yani. Harbi kötü oynuyordu. Neyse ki Gragas halletti. Yemesinler son beş dakika. bir sıfır kapansın arkadaşlar. bir sıfır olsun bizim olsun demişler. Bizim var var. Lissandra'da Lissandra'ya ben bu derneğe bir üye yapayım. Bir üye yapayım. Şimdi Red alalım. Varus videosu gelecek. Aşırı iyi bir Varus videosu gelecek yakında. Ve video full tryhard artı yeni build deneme videosu.
Your team has destroyed a turret.
Ha, ha. Vayne'i yakalamışız. Bak, bir kill farkımız varsa onu da çözeriz şimdi bir fight'ta zaten. Takım C C makinesi. Bunlara sağ klik atıp E Q, E Q. Anladın? O hesap.
The Empire values strength.
Tamam. Burada mevzuya benzer bir şey çıkacak ama hazır Gragas base'liyor.
I value Good partners.
Şunları kanka biri almış. Belki iyi biridir ama çok şey yapma. Kaynak abi. Kaynak buldunuz mu alın. Cambarı kırmızıysa vurun. Hep söylerim bunu. Oh. Az bir biraz destek be oğlum. Birazcık şu ultini kullansan belki hepsini keseceğim ya. Harbi kesebilirdim biliyor musun? Vayne'e W ulti atsa arındır yoktu. Gider Vayne'i keserdim. Oradan E Q, E Q, E Q dolaşırdık. Oh. Oğlum kes artık şunu, öleceksin. Ha, geçmiş olsun. Hmm. Ben yokken savaş. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Gragas hayvan gibi para kasar az sonra ilk vuruştan. Geliyorum. Ben Gragas'la hallederim burayı. Ciddiyim, hallederim. Gragas iyi oynuyor.
Oo, dayan. Dayan tosunum. Dayan, geliyorum. Hadi aslanım benim. Yürü şibidi dop.
The hero, other times I'm the villain.
Geldim.
It's all a matter of perspective.
Baron çıkacak. Onu alalım abi. Çok beğendiysen Baron'u. Alalım. Oh vallahi adam takılıyor arkadaşlar vadede.
Only need one eye to hit my mark.
Bu ne oğlum? Burada bir şey gözüktü yok oldu. Neyse çok sorgulamayalım. Bakın burada kim var? Baron Nashor. Devam. Aldık bile. Oğlum vurduğumuz damage gerçek mi bu arada? Ne bu? beş yüz yazdı adamın ekranında. Canı kaç zaten? iki bin canı var.
Those who follow the Ascendant earn away
Ee, bu ejderha önemli bir ejderha arkadaşlar. Bunu hanemize katalım. Adro hanesine hayırlı uğurlu olsun. Kardeşim güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin. Şimdi bin beş yüz tamam bitmiş, gidelim çekelim item'ı. Aphelios oynar mı? Oynamam.
Last person I loved thought I was too reckless.
Oynamam. Çünkü bilmiyorum, biraz güçsüz geliyor bana. Kai'Sa'ya ne kasılmalı? Vallahi ben Navorli build'den memnunum. Guinsoo'lu build'i de güzel ama A P kasmıyorum bu aralar. Onu diyebilirim. Hadi abicim şunları bir ısıralım artık. yüz on yedi zırhım var ya. Alakayı sormayın. Niye bunu dedim ben de bilmiyorum.
My mama taught me one lesson.
yüz on yedi zırhı nereden bulduk?
Death isn't the scariest thing. It's a mother's rage.
Orianna'nın yüz dört büyü direnci var. Tamam. Umurumuzda değil, tek atıyoruz. Şu aslanı kuşatmaya yollayacağım ben. Yürü. Paşam benim. Bu gidiyor, kuşatsın o.
When I can
Bizimkiler arkadaşlar çok rahat takılıyor. Bir vücut darbesi bekliyoruz Gragas'ten. Ama kullanmadı. Neden kullanmadı? Ben olsam kullanırdım aga. Orianna çok sinir bozucu. Daire, mayre. elli elli vuruyor, sinir bozuyor, sürekli bir şey atıyor ya. Sal bir kardeşim.
Hmm, stun yemişim. Çocuk bayıldı. Bekliyorum şu an. Atağını kapattım. <laughs> Oh! <laughs> Yasuo'yu ne kurtardık gördünüz mü? Finally G G ya. Ya. Oğlum Yasuo çok iyi kurtardık Yasuo'yu. G G.